Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Ben Tarık arkadaşlar. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz canım ailem ya? İyi mi acaba? Tarık, sence benim canım ailem iyi midir? Hı, iyidir bence. Bence de iyisinizdir arkadaşlar. Yani tahmin ediyoruz sadece. Tabii ki de iyi olup olmadığınız size bağlı abi arkadaşlar. İyi olun yani. Evet arkadaşlar, iyi olun. <laughs> Evet arkadaşlar, Tarık doğru söylüyor, iyi olun. Şimdi bugün Jenga oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Jenga. Jenga oyunu oynuyoruz oğlum. Evet arkadaşlar, Jenga oyunu. Evet arkadaşlar, bu oyun ne işe yarıyor tam olarak bilmiyorum. Gerçekten ilk defa oynuyorum arkadaşlar. He, adam yıkıyor. Biz de ıı, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet abi. Abi düzgün konuş Tarık, ne diyorsun oğlum? Hayatta kalmaya çalışıyoruz diyorum. He, anladım. Oğlum Tarık sen mi yıkıyorsun? Evet ben yıkıyorum. Allah, Tarık yıkıyormuş. Oğlum Tarık sana mı denk geldi? Evet Gazi bana denk geldi, ben yıkıyorum. Oğlum ne yapıyorsun, dur. Yapma kanka dur. Allah'ını seversen beni vurma birader. Beni vurma, bir de bizi niye vurmaya çalışıyorsun? Yıksana birader binayı. Hı, öyle yapacağım. Aynen dur, binayı yık oğlum. Binayı yık da hani Jenga'nın mantığı olsun. Bizi gidip vurmaya çalışıyor. Bak keriz. Ah, oo. Abi çok fena vurdu. Tarık beni vurma, ben soldayım Kanzi, tamam mı? Tamam Kanzi. Aa, adamsın ya. Tarık'la işbirliği arkadaşlar. E, hashtag işbirliği Tarık'la. Oğlum, oğlum bana geliyordu, ne yaptın? Ee, vuracağım seni, çık oradan. Tamam çıkacağım. Allah. Olamaz Ferit dairesi. Tarık şu anda Jenga'ya ağır darbelerle top fırlatıyor. Olamaz Ferit dairesi. Allah. Az kalsın top sağa geliyordu. Olamaz Ferit dairesi. Oğlum bu bayağı zor bir oyunmuş Kanzi. Evet Kanzi zor bir oyun. Aa! Olamaz. Arkadaşlar bize odaklandı ya. Oğlum biraz altlara odaklansan, altlardan yıkarsan biz düşeriz zaten. Evet kanka doğru. Evet abi altlara odaklan. Niye böyle oynuyorsun ki oyunu yani? Oyunu da oynamayı bilmiyor ki ya. Oyunu öğretiyoruz resmen abi ya. Oyunu öğretiyoruz resmen ya. Allah Allah. E, öğretmene gerek yok, ben biliyorum zaten. E biliyorsan o zaman oyna kardeşim. Yanlış oynuyorsun şu anda birader. Yanlış oynuyorsun ya. Allah Allah. Böyle bir oyun oynanmaz ya. Yanlış oynuyorsun. He, doğru oynuyorum. Hayır yanlış oynuyorsun kardeşim ya. Böyle oynanmaz abi. Böyle oynayacaksan olmaz yani. Allah. <gasps> Olamaz Ferit dairesi. Tarık yıktı arkadaşlar aşağıyı. Tarık yıkıyor. Yani birader Jenga oynadın mı sen hiç hayatında? Allah arkadaşlardan yıkıyor. Evet yıkıyor oğlum. Bittiniz siz. Aa, harbiden yıkıyor. Keşke tavsiye vermeseydim. Keşke tavsiye vermeseydim. Eyvah. Eyvah arkadaşlar. Eyvah saklanın beyler. Of olamaz, saklanın abi. Saklanın. Blokların yanında durmayın. Bloklar sıfırlatır. Blokların yanında durmayın. Blokların yanında durmayın. Dikkat edin. Üste durun, üstte durun, üstte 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 durun. Üstte duran kazanır. Üstte duran kazanır. Abi olamaz. Olamaz bak. Bloğun arkasında dursak şu anda zıplamıştık. Tarık ne yapıyorsun oğlum ya? He, yıkıyorum sana ne? Olamaz. Tarık aşağıları vur. Aşağılarda çok kişi var kanka. Beni vurma, aşağılardan vur kanka. Onları direkt fırlatırsın kanka. Aa kule kazandı. <laughs> Yani biz kazandık. Ya of ya.
Of! Aa, ağla Tarık ağla. Ağla kardeşim valla. Ağla Tarık ağla. Sen ağla Tarık ağla. Ee, çok komik. Aa, oğlum var ya biz kazanacağız. Kule kazandı kardeşim. Ya sen bir kere vurmayı bilmiyorsun kardeşim. Yani Jenga'yı senin aşağıdan yıkman lazımdı. Aşağılardan aşağılardan yıkacaktın. Ee, bize de günümüzü gösterecektin. Ama sen böyle yapmadın kardeşim. Sen yani yanlışı... Oğlum. Oo, adam bir fırlattı. on kişi gitti. Oğlum adam pro. Evet sadece biz kaldık. Oo, adam Jenga prosu. Olamaz arkadaşlar, adam Jenga prosu. Adam bir fırlattı, beş altı kişi gitti arkaya. Yemin ediyorum gördüm. Abi adam Jenga profesyonel oyuncusu herhalde. Harbi dikkat etmek lazım. Kanka adam Jenga'yı profesyonel oynuyor kanka. Evet kanka çok profesyonel oynuyor. Evet abiciğim çok profesyonel oynuyor ya. Aman Allah'ım abi. Tarık dikkat et, o durduğun yer çok sakat. Dikkat et Kanzi. O durduğun yer çok sakat Kanzi. Evet kanka biliyorum. Aman vallahi dikkat et birader. dört kişi kaldık oğlum. Adam iki yüz ellinci saniyede dört kişi bıraktı. Oha üç kişi bıraktı. Adam profesyonel oğlum. Evet pro oyuncu. Aman beni fırlatacak, iki kişi kaldı. Hadi ben kazanacağım. Hadi birader bari beni fırlatma. Alttakini fırlat. Alttakini vur, beni vurma. Olamaz arkadaşlar, adam harbiden iyi oynuyor ya. Allah Allah, böyle iyi oynanmaz ama gereksiz derecede iyi oynuyor yani. Aa, adam altta gördünüz mü? Abi ben bu oyunda şunu anladım Ferited ailesi. Yani üstte durmak iyi bir şey. Üstte durduğunuz sürece oyun sizde, hakimiyet sizde. Fakat lakin alta indiğiniz zaman altta arkadaşlar çok büyük tehlikeler sizi bekliyor. Üzerinize bloklar düşebilir. Zaten adam bak hep alta fokuslanıyor. Allah! Olamaz o! Oh, kazandım! Kazandım oğlum! Vallahi kazandım. Amanım yemin ederim kazandım arkadaşlar. Yemin ediyorum kazandım. Hadi. Ha fırlatma, hayır fırlatma. Hadi dayanabilirim arkadaşlar. Dayanabilirim. Dayanabilirim. Aa, aa, fırlat ki vuramazsın ki. Aa, aa, vuramıyor vuramıyor. Hadi abi hadi. Hadi Ferited ailesi dayanacağım. Aman vallahi dayanacağım. Hadi kanka sana güveniyoruz. Bana güvenin beyler. Hadi bakalım bana güvenin, ben kazanacağım. Kazanacağız. İşte bu. Kazandık arkadaşlar. Oğlum tek başıma oyunu sırtladım. Gördün mü Kanzi? Oyunu tek başına sırtladım Kanzi. Evet gördüm. Vallahi Kanzi çok iyiydi ya. Gerçekten de süperiz arkadaşlar. Değil mi Kanziler? Vallahi harikayız ya. Evet harikayız. Evet abi gerçekten de harikayız arkadaşlar. Biz bu oyunun profesyonel e-spor oyuncusuyuz. Yani bu oyunun bir profesyonel müsabakası olsaydı, böyle müsabaka şeklinde bir e, kapışma olsaydı büyük ihtimalle biz bir milyar dolar kazanırdık kanka. Doğru değil mi? Evet kanka beş milyon dolar kazanırdık. Evet abi gerçekten yani bir milyon doları bırak beş milyon, altı milyon, hatta yedi milyon, hatta on milyon, on beş, kırk milyon falan kazanırdık arkadaşlar ama bu oyunun profesyonel müsabakası henüz bulunmamakta kardeşim. Evet bulunsa keşke. Evet arkadaşlar keşke bulunsa ya. Harika olur benim canım güzel kozmik ailem benim, mükemmel olurdu gerçekten ama yok arkadaşlar olmuyor abi. Gerçekten de olmuyor Ferited ailesi. Ama biz bu oyunda iyiyiz abi. Bak adam aşağılardan yıkıyor Tarık. Gördün mü taktiği abi? Taktiği gördün mü? Adam aşağılardan yıkıyor. Taktiği gördün mü? Taktiği gördün mü? Oh, Tarık iyi yaşıyorsun he. Evet yaşıyorum, taktik bize yaramaz. Evet abi bu adam da bu oyunun profesyonel oyuncusu çıktı arkadaşlar. Yani bu oyunu profesyonel olmak için oynayanlar arkadaşlar yani okulu falan bırakıyorlar herhalde Tarık. Okulu bırakıyorlar ve bu oyunu Profesyonel anlamda oynuyorlar. Evet kanka. Harbiden arkadaşlar bu oyunu profesyonel anlamda oynayan insanlar var yani, böyle okulu bırakıp işi gücü bırakıp bu oyunu böyle yedi gün yirmi dört saat oynayan e, profesyonel insanlar var. Onlar denk geliyor bazen oyunda. Onlar arkadaşlar harbiden yenilmezler yani. Bak bak aşağılara yıkıyor. Aşağılara yıkıyor. Tarık dikkat et kanka, burası çok tehlikeli. Burası çok tehlikeli, dikkat et. Topu yememeye çalış kafaya. Topu yememeye çalış kafaya. Aşağı in, aşağı in, aşağı in, aşağı in. Allah kazandık işte bu. Kazandık arkadaşlar. Aa. Oğlum ya, of ya of. Abi sen iyi denk geldi ilk başta var ya, ilk başta arkadaşlar Tarık fırlatan oldu ya, top fırlatan. O bayağı iyi denk geldi. Ama sen iyi kullanamadın birader. Bizi vuramadın ya. Boş boş topları yukarı doğru fırlattın kardeşim. Evet boş boş yaptım bunu. Evet arkadaşlar boş boş yaptı yani bunu Tarık, bunu bilsin yani. Aa bak aşağılardan oynuyor bak. Bu aşağılardan oynayanları sevmiyorum abi. Çünkü aşağılardan oynayınca yani noobluk ya bu, noobluk, noobsun kardeşim yani. Üstlerde oynasana adamsan. Üstleri atsana ha. Atamazsın tabi. Atamaz değil mi kanka? Ee, atamaz kanka çünkü noob. Evet abi atamaz. Aa, üstlere oynasın kardeşim. Hani sıkıysa üstlerde oyna, Allah Allah. Bakalım abi on bir kişi kaldık canım ailem. on bir kişi kaldık hadi. Kazanacağız kazanacağız. Allah düşüyorum. Hayır olamaz. Aralarda kaldım. Abi şu an çok tehlikeli bir yerdeyim. Çok tehlikeli bir yerdeyim arkadaşlar. Her an ölebilirim. Her an ölebilirim. Her an fırlayabilirim buradan. Olamaz olamaz olamaz. Aa! Olamaz. Bir kişi kaldı arkadaşlar. Adam öyle bir oynadı ki. Adam hayatının top atışını yaptı. Adam bir top fırlattı Tarık, gördün mü, herkes öldü. Oh, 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 evet kanka. Evet arkadaşlar adam vallahi herkesi şey yaptı ya. Deli etti adamı adam vallahi oyunun yani yedi gün yirmi dört saat herhalde bu oyunu oynuyor. Ya da derslerini çalışıyor büyük ihtimalle, eve geliyor. Derslerini çalışıyor, öğretmenin verdiği ödevleri çalışıyor. Sonra bu oyunu oynuyor kanka. Ee, oynuyor olabilir. Evet arkadaşlar oynayabilir gerçekten de. Yani oradan öyle başka bir şansı yok arkadaşlar. Bunun başka bir açıklaması yok. Yani ben bunun başka bir açıklamasını yapamam. Açıklama yok arkadaşlar, açıklamaya gerek yok. Gerçekten de öyle yani. Adam bunu yapıyor Ferit dairesi. Neyse abi biz kazandık. Yani adam bunu yapıyor abi, oyuna geliyor. Derslerini çalışıyor. Yani bu oyunu oynuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Of ya keşke ben fırlatan olsaydım. Ben fırlatan olmak istiyordum. Ama bir türlü fırlatan olamadım arkadaşlar. Neyse canım ailem. Kazanacağız kazanacağız abi. Sen merak etme Tarık. Moral bozmaya gerek yok. Biz kazanacağız. Evet biz kazanacağız. Oh, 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 oh. Evet arkadaşlar bakalım biz kazanacağız. Kazanacağız abi ya. Bu yani bu oluru yok bunu yani. Biz kazanacağız bir şekilde. Biz bunu başaracağız arkadaşlar. Biz bu oyunu kazanacağız. Zaten hep kazanıyoruz zaten kardeşim. Ama kuleler kazanacak. Biz kuleysek kule kazanacağız. Ama biz kule değilsek kazanmayacağız. Yani bu oyun bu kadar basit. Evet bu kadar basit. Evet arkadaşlar gerçekten basit bir oyun yani. Ee, ama e, fırlatmamalar lazım. Bak aşağılardan oynuyor bak. Aşağılardan oynayınca olmuyor Tarık ya. Aşağılardan oynadığı zaman kanka e, direkt düşürüyor bizi ama ya. Evet üstlere vurması lazım. Evet abi üstlere vursa aslında çok kolay aslında arkadaşlar. Ama aşağılardan vurduğu zaman kule yıkılıyor ya hani. Yıkıldığı zaman abi çok sıkıntı oluyor bizim için Ferit dairesi. Aslında bence bunun mantığı canım ailem üstlerden böyle bizi düşürmeye çalışması. Üstlere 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 vurup bizi düşürmeye çalışacak Kanzi. Üstlere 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 vurup bizi düşürmeye çalışacak ki eğlenceli olsun. Evet Kanka. Ama adam Jenga oynuyor. Gerçekten Jenga oynuyor. Şu an aşağıları yıkıyor arkadaşlar. Bak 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 nasıl yıkmaya çalışıyor. Bak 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 bak. Bak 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 millet atlıyor. Bak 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 ben de atladım. Anam ben de atladım, yanlış yere atladım. Olamaz. Sana top fırlatacak bana. Çekilin abi. Olamaz arkadaşlar, yanlış yere zıpladım. Keşke buraya zıplamasaydım. Of, adam çok fena fırlattı topu. Dur bakayım, herkes aşağı iniyor. Aşağı inmesinin acaba bir sebebi var mı kanka ya? Biz de aşağı inelim. Bence aşağı inmesinin bir sebebi var. He, Kanzi aşağıya niye iniyorlar? Çünkü yıkıcı öldü. <laughs> Yıkıcı öldü. Aşağı niye iniyorlar Kanzi? Aa, yıkıcı benim. Aa, yıkıcı benim. Oh tamam abi, süper süper. Rampa açısı. Rampa açısı tamam, güzel. Öğrenelim oyunu. Fırlatacağız arkadaşlar. Bak, o işinizi bitireceğim sizi şimdi. İşinizi bitireceğim, ben kazanacağım. Hayır olamaz. Aa, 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 aa. Kazanacağım oğlum, siz merak etmeyin. Bekleyin aziz, bekleyin oğlum bak. Göreceksiniz oğlum siz. Göreceksiniz. Neyse arkadaşlar, bu arada şöyle diyeyim. Hadi fırlat. Of abi süperiz. Abi harikayız. Bir saniye. Şuradan bir seçim yapmak istiyorum. Şuradan bir seçim yapacağım. Seçili nesne alevle kafatası. Rampa açısını biraz arttıralım ya. Rampa açısını biraz arttıralım Ferited ailesi. Şöyle bir ortadan şöyle hop. Of, felaket fırlattım. Dur, rampa açısını biraz düşürmemiz lazım. Düşür düşür düşür. Düşür. on dört on dört on dört kanka. on dört kanka. on dört kanka. on beş kanka. Tam on beşte ortadan fırlatacağım. Hadi. Hadi. Of, düşürdüm. Oo, düşürüyoruz oğlum. Böyle düşersiniz. Abi bunun mantığı neymiş biliyor musunuz mu? Bunun mantığı şey arkadaşlar. Rampa açısını öyle bir ayarlamanız lazım ki tam kafalarına gelmesi lazım. Bak birisini düşürdüm. Harikayız. Üstlerde oynamak lazım bir de. Altlardan oynarsanız bu arada tam on dört iyi. Hızı biraz yükseltelim. on dörde inemiyoruz mu ya? on dörde inmiyor abi. Abi on dörde niye inmiyor? Ha, hız on dörde indi, tamam süper. Rampa açısı on dörde indi. Şimdi sizi ortadan vuracağım. Şöyle vuralım arkadaşlar. Al bakalım. Uuu, fena vurdum. Hadi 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 abi, on dört on dört ederi onun. on dört ederi onun. on dört ederi onun. Aha süperiz. Harikayız. Hadi beş kişi kaldı. Kanka yapma. Yapacağım, bana ne? Allah Allah. Hadi. Hadi dört kişi kaldı. Başaracağız. Kazanacağız. Allah hadi. Kazanacağız arkadaşlar. on üç, on üç, on üç, on üç, on üç. Hızı yükselt. Hız on üç. Hadi. Hadi kazanacağız. Hadi başaracağız bunu. Hadi. Uf, geliyordu tam. Hadi ya. Hızı biraz düşür. Hızı düşür. Hızı düşür. Tamam. Harika. Fırlat. Fırlat çabuk. Kafayı yedik. Hadi. Kazanacağız arkadaşlar. on iki, on bir, on bir hatta. Rampa açısı. Fırlat. iki yüz saniye. Oo, işte bu. Felaket yıktım. Of arkadaşlar süper. Adamın tam kafasına geldi. Hadi işte bu. Üstü yıktık. üç kişi kaldı. Olamaz arkadaşlar, kazanacağız. Kanka yapma. Özür dilerim. Özür dile ödile. Çünkü çok ağlayan çok gülen çok ağlar. Böyle bir söz vardır. Çok gülen çok ağlar. Çok güldük çok ağlayacaksınız. Tamam mı? Alın bakalım bunu kafanıza. İki kişi kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım abi, biz kazanacağız. sekiz rampa açısı. sekiz rampa açısında güzel işler çıkartabileceğimizi umuyorum. Hadi oğlum Az kalsın düşüyorlardı. Hadi başaracağız. Hadi vuracağız. Hadi oğlum. Of, kazanacaklar, olamaz, kazanacaklar. Ya of abi, vuramadım onları ya. Dur, rampasını düşür düşür. altıyı altıyı hız güzel. Hızımız efsane. Rampası efsane. Yalnız arkadaşlar gittikçe şey olmaya başlayacak arkadaşlar. O ortadaki düğme açılacak. O ortadaki düğme açılınca arkadaşlar kuleciler kazanıyor. Kuleciler kazanıyor. Rampasını biraz fazla düşürmüşüm. Gerektiğinden fazla düşürmüşüm. yedi yapıyorum arkadaşlar. yedi ile vuracağım bir de sağdan. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım, bunu başaracağız. Başaracağız. Aa, kule kazandı, olamaz. Kule kazandı ya. O Ferit dairesi ya. Ee, eziksin oğlum. Ha, ben mezim, sen meziksin. Sen oynarken dokuz kişi vardı, ben oynarken iki kişi kaldı. Ezik sensin asıl kardeşim. Neyse arkadaşlar, sağda solda iki tane video az sonra çıkacak arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın abi. Şu anda sağda solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoyu lütfen tıklamayı unutmayın abi. Size çok ama çok sevdiğim gerçeğini unutmayın. Böyle bir gerçeklik var arkadaşlar. Yani bunu unutmayın hiçbir zaman. Sizi gerçekten çok fazla seviyorum arkadaşlar. Gerçekten fazla seviyorum yani. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok sevdiğimi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye.